Vardı. Eda, şimdi orada ne oluyor, ne konuşuluyor? Anlatır mısın bize kısaca?
Bilge Yurttagülen, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeyiz. Sabah saatlerinden itibaren tüm Türkiye'de olduğu gibi, İstanbul'da olduğu gibi Ankara'da da hareketli saatler yaşanıyor. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi bu hareketliliğin göbeğinde şu anda. Bugün saat 11'de bir Merkez Yönetim Kurulu toplantısı yapılması bekleniyordu. Dün akşam saatlerinde Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diplomasının iptali kararı alınmasının ardından MYK Özgür Özel Başkanlığı'nda toplanacaktı. Ancak bu sabah İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından Özgür Özel MYK'yı iptal ederek İstanbul'a hareket etti. Ancak CHP'de hareketlilik sürüyor. Bugün Özgür Özel başkanlığında MYK toplanamadı ancak yine de Deniz Yücel'in bir açıklama yapması bekleniyor. Saat 14 sularında parti sözcüsü Deniz Yücel'in bir açıklama yapması ve çağrıda bulunması bekleniyor. Yurttaşlara ve CHP'lilere yönelik bir çağrıda bulunması bekleniyor. Öte yandan Özgür Özel'in de İstanbul'da bir açıklama yapması bekleniyor. Tabii Özgür Özel bir darbe girişimi olarak değerlendirdi son gelişmeleri ve ön seçim sürecinin devam edeceğini, pazar günü ön seçimin yapılacağını söyledi. O yüzden CHP'de ön seçim için de hazırlıklar sürüyor. Bugün ön seçim koordinasyon toplantısının da akşam saatlerinde devam etmesi bekleniyor. CHP Genel Merkezi'nde bazı genel başkan yardımcıları da burada ve çeşitli toplantılar devam ediyor genel merkezde. Oldukça hareketli anlar yaşanıyor CHP Genel Merkezi'nde. Daha önce dün akşamdan itibaren çeşitli yol haritaları oluşturulmaya başlanmıştı. Çeşitli planlar yapılmaya başlanmıştı. Adalet yürüyüşü yapılması, bu gibi aksiyonlar alınması gündemdeydi. Ancak son gelişmeler ışığında Özgür Özel'in MYK'yı İstanbul'da toplaması da ihtimaller dahilinde görülüyor şu an için. Ancak CHP kaynakları Cumhuriyet Halk Partisi'nin ön seçim sürecine devam edeceğini ve birlik beraberlik duygusu içerisinde hareket edeceklerini bildiriyorlar. Bilge Yurttagülen.
Eda Erdağ, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde gelişmeleri takip ediyor. Bir yandan da tabii daha önce Ekrem İmamoğlu da altını çizmişti. Ön seçim süreci de sakatlanmak isteniyor bu adımlarla demişti. CHP'de tüm bunlar olurken bir yandan da ön seçim hazırlıkları sürüyor. Şimdi Hüsnü Mahalli bağlantısında bir sıkıntı mı var arkadaşlar? Pekala, görelim Hüsnü Mahalli'yi. MYK burada toplanacak mı onu göreceğiz ama Özgür Özel burada İstanbul'da bir açıklama yapacak. Şimdi Hüsnü Mahalli'ye sorayım. Özgür Özel dedi ki Tele1 canlı yayınında bir sonraki Cumhurbaşkanımıza darbe girişimiyle karşı karşıyayız dedi. Dolayısıyla 19 Mart'ı bir darbe olarak adlandırdı. Ve ben tabii Ankara'daki bu bağlantıya gitmeden önce siz bunun daha fazlasının da olabileceğini söylediniz. O noktadan devam edelim.
Yani her şeyi yaparlar. Fazlası dedim o. Her şeyi yaparlar ve yapacaklar. Hani siz nasıl yapabilirler falan diyordu diye sorunca ben de yani Özgür Bey'i direkt Özgür Bey'i hedef seçecek şekilde bile bunu yapabilirler. Yani aynı işlem Özgür Bey için de geçerli olabilir. Yani zaten işte kurultayın iptali ile ilgili olarak yaşanan tartışmayı biliyoruz. İstanbul Kurultayı ile ilgili olarak Özgür Çelik demin konuşuyordu. Özgür Çelik'i bile hani tutuklarlar. Ne olacak? Bu bir darbedir. Biliyoruz. Ya bu darbedir deyince hep söyledik bunu. Son Ekrem Bey'e yönelik bütün davranışlar, iktidarın bütün davranışlarında biz o kelimeyi kullandı. Muhalefet. Özgür Bey kullandı, başkası, başkası, başka herkes kullandı. Bu bir darbedir, bu bir darbedir. Darbe. Ne yapacaksın? Önemli olan bu. Ne yapacaksın? Hani biz şimdi bir şey söylesek olmayacak. Biz gazeteciyiz sonuçta. Ama yani sonuçta bunun bir sonraki adımını eğer beklemiyorsan ve ona göre önlem almıyorsan, demeçlerle değil, bir daha söylüyorum, demeçlerle değil, bunu kaç aydır, kaç yıldır söylüyorum, demeçlerle değil.
Hı hı.
O zaman ne anladık biz bunu? Yani nasıl bir, yani vatandaşın morali nasıl olacak? Yani bu yönetim, CHP'deki Özgür Bey ve ekibi ve diğer partilerdeki insanlar için de söylüyorum. Ya vatandaşa o zaman hangi umudu verebiliriz ki biz? Ya vatandaş şimdi diyecek ki ya Ekrem Bey aldı yine kimse sesini çıkarmıyor. Yarın öbür gün beni alır, seni alır, Ahmet'i alır, bakkala, çakkalı alır, herkesi alır. Onlara yani bir belediye başkanı, dünyanın en büyük şehrinin belediye başkanı. Bakın dünyanın en önemli.
Tabii.
Büyük, ikinci ya da üçüncü. İstanbul burası ya bir hilafetin başkenti İstanbul.
Milyonlarca kişinin oyunu almış olan bir şehrin belediye başkanı.
İstanbul'un belediye başkanı. İkinci, üçüncü sefer seçilen bir belediye başkanını alıyorsunuz ve bu bir tepki bile tepkiye neden olmuyorsa bir sorun var.
Tabii.
Kimse kusura bakmasın. Siyasi anlamda bir sorun var, sosyal anlamda bir sorun var, her anlamda bir sorun.
Şimdi evet.
Her anlamda bir sorun var. Ve bu sorunu hepimiz aramamız lazım. Kendimizde aramamız lazım. Sırf muhalefette değil.
Evet.
Birey olarak anlamda söylüyorum.
Vatan Emniyet Müdürlüğü'nde tabii sabah erken saatlerden itibaren gelişmeleri takip ediyor Tele1 muhabiri Ersin Eroğlu. O nokta hareketli Özgür Çelik az önce bir açıklama yapmıştı. Ersin'e dönelim. Sanıyorum Özgür Çelik'e mikrofonu uzatacak. Ersin, seni dinliyoruz.
Evet, Bilge Yurttagülen, Vatan Caddesi'nde Vatan Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyiz. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de buraya geldi biraz önce. Vatandaşlar Vatan Caddesi'nde toplanmaya başladı. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz sloganıyla hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hem de onun Gözaltına alınan yol arkadaşlarına sahip çıkıyor. Şimdi Özgür Çelik'ten hem bu sürece dair görüşlerini alacağız hem de CHP'nin yol haritası ve pazar günü gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanlığı adayı ön seçimi için neler planlandığını bize aktaracak.
Biraz geri gidelim.
Özgür Bey, nasıl değerlendiriyorsunuz? Nedir durum?
Ben Vatan Emniyeti'nin tam önündeydim. Binanın önünden buraya geldim. Sabah saat 7 itibarıyla Vatan Emniyeti'nin önündeydik.
Biraz geri gelebilir misin?
Şimdi avukatlarımız içeriye girdiler. Ekrem Başkan'la bir görüşme gerçekleştirmek üzereler. Onun bilgisini aldım. Burada da ilçe başkanlarımız ve bir bölüm partililerimiz burada. Tam Vatan Caddesi üzerindeyiz şu anda. Emniyet binasına çok yakın bir noktada. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel de İstanbul'a varmak üzere. Önce bir İstanbul'da Ekrem Başkan'ın evini ziyaret edip sonra buraya gelecek ve buradan artık planlamayı yapıp Saraçhane'ye geçeceğiz muhtemelen. Amaç belli. Amaç şu anda sabahtan itibaren söylüyoruz. Defalarca söyledik. Bu bir darbe, bu bir darbe girişimidir. Dolayısıyla yapmak istedikleri şey çok açık ve net. Seçilmiş İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na yapılan bu uygulama bir kere İstanbul'un iradesine bir darbe. Bir de 23 Mart Pazar günü sandığı kurup Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını ön seçimle belirleyeceğiz. Tam böyle bir zamana denk getirerek yani o sandığın oraya kurulmasını istemiyorlar. Ankara'da bir tükenmiş iktidar var. Bir kişi tükenmiş iktidarını korumak amacıyla şu anda tam anlamıyla bir anayasal düzene bir darbe girişimi, demokrasiye vurulmaya çalışılan bir darbe, millet egemenliğine vurulmaya çalışılan bir darbedir bu. Bunun karşısındayız, buradayız, burada olmaya devam edeceğiz. Saraçhane'de de arkadaşlarımız var. Onlardan da buraya doğru gelen siyasi yol arkadaşlarımız var. Avukatlarımız burada. Buradayız. Bu darbe girişimini hep birlikte püskürteceğiz. 23 Mart'ta o sandık kurulacak. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayını belirleyecek ve Cumhurbaşkanımız seçimi kazanacak ve artık bu tükenmiş iktidarı değiştireceğiz.
Evet.
Duyabiliyor musun?
Buraya vatandaşlar gelmeye devam ediyor.
Ersin Eroğlu duyabiliyor mu beni arkadaşlar?
Bir parti kararı alınmış durumda mı?
Evet.
Şu anda bir müzakere halinde misiniz? Yani Saraçhane'ye gidenler var, il başkanlığına gidenler var, buraya gelenler var. Buna dair yol haritanız var mı?
Şu anda Vatan Caddesi'ne buraya gelenler, ilçe başkanlarımız, bizler, herkes kendi inisiyatifiyle gelmiş durumda. Genel başkanımız biraz sonra geliyor. Ama buraya İstanbul'un 39 ilçesinden partililerimiz, kendi binalarında toplanan partililerimiz de buraya doğru geliyorlar. Ben onun bilgisini arkadaşlarımızdan alıyorum. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel yaklaşık 1 saat, 1,5 saat içerisinde burada olacak ve burada Genel Başkanımız partimizin sürece yönelik yol haritasını kamuoyuyla paylaşacak.
Evet. Sayın İmamoğlu'na Gökhan Günaydın paylaşmıştı. İlaçlarının verilmediği yönünde bir iddia vardı. Bir de bazı gözaltına alınan isimlerle ilgili, örneğin Şişli Belediye Başkanı bir avukat kısıtlılık, 24 saat avukat kısıtlılık süresi var. Buna dair bilgi.
Bir 24 saat kısıtlılık süresini daha önceki gözaltılarda uyguladıklarını biliyoruz. Ama ben şu anda az önce içeriden bir bilgiyi aldım.
Avukatlarımız Ekrem Başkan'la görüşme durumuna geçmiş durumdalar. Eğer bana gelen bilgi doğruysa avukatlarımız görüşüyorlar. Ama diğer arkadaşların süreçlerini de takip ediyoruz. Hukuk komisyonumuz da zaten Vatan Emniyet Müdürlüğü'nün önünde hukuksal süreçleri de takip ediyoruz. Biz de burada Vatan Caddesi'nin üzerindeyiz. İnsanlar burada, buradayız. Halkımızla beraber, milletimizle beraber bu darbenin, bu darbe girişiminin karşısındayız.
Evet. Teşekkür ederim.
Ersin, beni duyabiliyor musun?
Bilge İstanbul Vatan Caddesi'nde.
Kurtuluş!
Ersin, eğer Özgür Çelik yanından ayrılmadı orada. Bir sorumuz daha var. Onu sorabilirsen çok mutlu oluruz. Şöyle ki baktığımızda iki farklı dosya var. Acaba